Herkese merhaba, bu videoyu izleyecek olanlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün birlikte her zaman olduğu gibi makyaj yapacağız. Birkaç tane yeni ürünüm var. Onları birlikte deneyeceğiz, inceleyeceğiz. Hiç uzatmayacağım, hemen videoya geçeceğim. Ama onun öncesinde küçücük hatırlatmalarımı her zaman olduğu gibi yapacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilir, benden gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimlerinizi açabilirsiniz. İsterseniz beni Insta ve TikTok'tan takip edebilir, İsterseniz denememi istediğiniz ürünleri bana yorum olarak bırakabilir, İsterseniz beğendiğiniz videoları sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hadi başlayalım. Gözüm takıldı gene oralara. Uçurtmalara takıldı bu sefer de. Benim saçları toparlama hızı. Şimdi fondötenle başlayacağım tabii ki her zaman olduğu gibi. Physicians <laughs> İmdat. Tamam. Physicians Formula'nın The Healthy Foundation olarak geçen S P F yirmi içeren fondöteni kullanacağım. Ve tabii ki konuşmayı da başaracağım. Şimdi bir tıkçık şöyle uyguluyorum. Böyle e, tekrar içeri sokmadan bir tanesi bize yeter mi acaba? Bence yeter. Ne diyorsunuz? Hayır, yetmeyecek. Azıcık daha aldım ve biraz daha uyguluyorum. Başka bir fırçayla dağıtayım dedim ama vazgeçtim. Bu geçtiğimiz günlerde Temu'dan aldığım ve burada kanalda beraber yine kullandığımız bu siyah fırçalar vardı ya. Videoyu bulursam şuraya bir yere bırakırım. İsterseniz bakarsınız. Orada kullandığımız fırçalardan bir tanesini kullanıyorum. Bu fırçaları gerçekten çok beğendim. <laughs> Söyleyemesem de. Güzel fırçalar ve çok yumuşaklar. Benim için önemli olan zaten iyi dağıtsın, bir de e, kazımasın, batmasın, acıtmasın filan, öyle şeylere dikkat ediyorum doğal olarak. Bu da kesinlikle batmıyor, acıtmıyor, kazımıyor ve güzel de dağıtıyor. Evet, fondötenimizi iyice dağıttık. Şuralara da iyice uyguladım. Kahve içmiştim az önce ve şurada kahve kalmış. Gerçekten çikolata yemiş çocuk gibiyim. Tamam, şimdi kapatıcı kullanacağım ve kapatıcı olarak da bir süredir kullandığım ve gerçekten sevdiğim bir kapatıcıyı kullanacağım. altmış iki numara Pastel'in Hydrating Satin isimli e, kapatıcısını kullanacağız. Aynen öyle. Azıcık şöyle buraya bırakacağım. Azıcık da buraya bırakacağım. Fırça hiç değiştirmiyorum ve fondötenimi uyguladığım fırçayla göz kapaklarıma, göz altlarıma, her yerine bu kapatıcıyı bir dağıtıyorum bakalım. Yoğun yapılı ama çok ince ve çok güzel görünen bir kapatıcı bu. Şundan da bir geçelim. Bunun da her yerine gelecek şekilde bir uygulayalım bakalım. Kapatıcıyla da işimizi bitirdik. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi bir pudra geçmeyeceğim. Belki en son tutunması adına pudra geçeceğim ama ben şu an kaşlarımla birazcık ilgilenirmiş gibi yapmak istiyorum ve Wet n Wild'ın en çok sevdiğim bu kaş ürünlerinden bir tanesi olan Wet n Wild'ın kaş kitini kullanacağım şimdi. Azıcık alıyorum ve birazcık işte orasını burasını düzeltmeye çalışıyoruz bakalım. Hemen şöyle, biliyorsunuz zaten çok uğraşmayı da sevmiyorum.
Hemen azıcık da bundan geçiyorum ve kaşlarla tamamen işimizi bitiriyoruz. Kaşlarla da işimizi bitirdik. Şimdi küçük bir göz makyajı yapmak istiyorum ve bu beyaz eyeliner'ı nereye iliştireceğim konusunda hiçbir fikre sahip değilim. Bunu da belirtmek istiyorum. Flash It kullanacağım. Beaulis'in böyle gayet doğal tonlardan oluşan bir paleti var biliyorsunuz. Hem gece hem gündüz kullanabileceğiniz bir palet bu. Ben bugün birazcık böyle bu siyahları kullanacağım diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım o zaman. Bir doğru fırça bulalım önce. Tamam. Şimdi şöyle hmm, ups, şuradaki renkle bir başlayacağım. Ondan sonra bakalım neler olacak. Ben de bilmiyorum. Bir uygulayalım bütün göz kapağımızdan, katlanmadan daha dışarı doğru uygulayalım bakalım bu farımızı. Bundan da bir minicik geçiyorum. Şimdi biraz keskin bir siyah istediğim için bant yapıştırdım. Umarım eşit bir şekilde yapıştırabilmişimdir. Yoksa çok fena olacak. Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradaki koyu rengi siyahı görüyor musunuz? Onu biraz alacağım ve şuraya bırakacağım. Burada böyle eyelinerımsı bir kuyruk istiyorum. Ve buraya da bırakıyorum. Umarım eşit olur bu gerçekten. Ah, gözümün içine kaçtı şey fırça. Küçük aynama geçtim. Daha rahat görmek için. Bu en köşeyi çok siyah olarak görmek istediğim için burada yoğunlaştırıyorum. Buraya da aynısını yapıyoruz şimdi. Bu şekilde bir görüntümüz var. Şimdi şuradaki rengi alacağım ve birazcık daha böyle içe doğru orayı e, softlaştıracağım. Ama kuyruktan yapmamaya çalışacağım bunu. Sonra belki bir tıkçık da bordo ekleyebiliriz. Ama şu açık renkle bir dağıtalım önce. Şuradaki kahve bordoyu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi bunu alacağız. Birazcık da bundan ekleyeceğim. Bakalım neler olacak. Şuraya doğru ekleyeceğim onu da. Aynen. Azıcık da buna. İnşallah biri yukarıda biri aşağıda olmamıştır. Çünkü lütfen olmasın yani. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu beyaz eyeliner'ı bir kullanalım istiyorum ben artık. Ama nereye koyduk? Tamam. Buldum. Evet, beyaz eyeliner kullanacağım şimdi. İstek olarak gelen bir üründü bu. Dediğim gibi bir bakalım bakalım nasıl yerleştireceğiz, nasıl kullanacağız hiç bilmiyorum. Ama önce tabii ki elimde bir göstereceğim. Ben de sizinle birlikte göreceğim. Gerçekten de beyaz. Oo, bayağı da şey, pigmentli de bir beyaz bu arada. Işıltılı mı? Değil. Hmm.
Çok güzel görünmüyor mu? Hadi deneyelim. Ve burada bırakalım bakalım kuruyunca ne yapacak, merak ediyoruz onu. Bu arada ben ışıltı önceden mi koymalıydım gözüme? Değil mi? Öyle yapmalıydım bence de. Vazgeçtim. Vazgeçtim, ışıltı koymayacağım. Belki en son bir şeyler yaparız. Buradan devam edelim şimdi. Ben gerçekten bunların eşit olmasını çok istiyorum ya. Eşit görmüyor gibiyim ama bilemedim şu an. Neyse bir yapalım, en son düzeltme yaparız. Şimdi birazcık bu aydınlatıcı değil. Eyeliner'dan alıyorum. Deep liner bu arada bu. Aynen. Tamam. Hazır mıyız? Hiç hazır değiliz bence ama deneyeceğiz. Şimdi şu siyah olan farın dibinden beyaz geçeceğim. Umarım geçeceğim. Biraz böyle nokta nokta mı gitsek acaba? Aa, bu arada pigmenti çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Nokta nokta gideceğim önce. Sonra çizgi çekeceğim. Şu şekilde bir görüntü alacağım ama çok çabuk kuruyor. E, o yüzden de biraz zorluyor beni. Geliyorum. Evet, şu şekilde bir kuyruklu bir şey yaptım ama henüz bitmedi. Bir bakacağız bakalım sabitlenme var mı? Evet, sabitlenme var. En son zaten konuşacağız. Daha bitmedi. Şimdi e, göz altlarımdan da birazcık böyle siyah geçeceğim. E, bir kaş fırçasıyla geçeceğim ve küçük bir fırçayla dağıtacağım ama fırçayı bulamadım şu anda. Neyse tamam. Yine aynı siyahı alıyorum. Kaş fırçama ve kirpik diplerimden geçiyorum. Azıcık da bundan geçeceğim. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu beyaz farın altından daha ince bir fırça mı almalıydım acaba buraya? Bir kuyruk çıkarıyorum biraz. Ya da bunu bir eyelinerla mı yapsaydık? Neyse bir yer belirleyelim, sonra bakacağız. Azıcık da şimdi buradan çıkaracağım. Tam da şu anda beyaz bir göz kalemim olmadığını fark ediyorum ya da kaybetmiş olabilirim. Gerçekten bilemiyorum şu an. E, o yüzden en yakın beyaza yakın olabilecek bir renkle bir gözümüzün içine uygulama yapalım bakalım. Hemen buna da yapıyorum. Şimdi şu beyaz eyelinerımızı bir kere daha alıyoruz. Çünkü bir kere daha lazım şu anda bize. Bu makyajı sonunda batırmamam için bana enerji gönderin. Bir de konuşabilmem için gönderin. Güzel olur. Şimdi ee, hadi bakalım. Çizgiyi takip edecek şekilde buradan bir Üçgen çıkarıyorum. Biraz yağlı boya gibi bir hissi var. Değişik. Bundan da çıkaralım. Zoom It eyeliner'ı alıyorum şimdi. Ya batacağız ya çıkacağız kısmına hoş geldik bence. Bakalım neler olacak burada. Şimdi şu alt, şu taraftan yapayım önce ya da bu taraftan yapayım. Şu alttaki şey var ya, e, siyah var ya, onu belirginleştireceğim ama umarım başarabileceğim. Gerçekten bilmiyorum. İç taraflara biraz daha belirgin bir beyaz ekledim. Fena değil. En son konuşacağız zaten. Şimdi ışıltı ister mi ne diyorsunuz? O konuda çok karar veremiyorum şu an ben. Ben bu makyaja ışıltı koyarım. Çünkü neden koymayayım? Duramayacağım. Gerçekten duramayacağım. Ama böyle dağınık bir ışıltı. Tamam mı? Öyle yapalım. Şimdi şunu kullanacağım. Her zaman kullandığım ve çok sevdiğim bir ışıltı var orada biliyorsunuz. Azıcık alıyorum. Aynen böyle. Azıcık da buna. Şimdi bir maskara uygulayacağım ama iki maskara arasında kaldım. Önce bunu deneyeceğim. Beğenmezsem diğer maskarayı deneyeceğim. Lash Sensational, Lash Sensational ya da işte nasıl diyorsanız Maybelline. Bir zamanların star maskarası. Benim için çok star değildi diye hatırlıyorum ama yine sevdiğim bir maskaraydı. Hala kurumuş olmamasıyla bence stardır bu arada. Bundan da bir minicik hemen geçiyorum ve maskarayla da işimizi bitiriyoruz artık. Gözlerle tamamen bitti diye düşünüyorum, bilmiyorum ama. Göz makyajıyla işimiz tamamen bitmiş bulunmakta, yaşasın. Biraz fazla uğraştık ama yapacak bir şey yok. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yüze geçiyoruz ve bir minicik kontür yapıyoruz. Şu Golden Rose'un kontür kalemini kullanacağım. Azıcık şöyle burnumdan bir kontür geçeceğim. Şuradan geçeceğim. Tamam, şimdi şöyle temiz bir fırça alıyorum ve önce şurayı bir dağıtıyorum. Yukarı yukarı dağıtacağım ama zaten o karışacak yani orada. Hemen bunu da dağıtıyorum. Hızlıca dağıtacağım. Pudra sürmedim biliyorsunuz çünkü bugün likit ürünler kullanacağım. Temiz bir fırçayla hemen şu burun kontürünü bir dağıtmaya çalışacağım. Şimdi yeni bir aydınlatıcı kullanacağım. Bir likit aydınlatıcı kullanacağım. Rival, Rival mı? <laughs> Relove by Revolution'ın. Heh, tamam. Rival Loves Me ile Relove by Revolution'ı sürekli karıştırıyorum. Daha doğrusu söylerken karıştırıyorum. Tamam, devam ediyoruz şimdi. Şöyle bir plastik tüpün içinde bu arkadaşlar ve aa, böyle parlatıcı gibi sürme şeysi var. Ne derler onun adına? Aplikatörü var. Şuraya uygulayalım bakalım. Oo, çok altın. Görebiliyor musunuz rengini? Hmm. Derya bunu sevmedi. Bir daha atalım bakalım.
Oo, çok altın. Aa. Yansıması bu arada çok güzel, parlaması gerçekten çok güzel. Görüyorsunuz ama rengi de görüyorsunuz değil mi? Şöyle yapayım. Nasıl yapayım bilemedim şu an. Ah, İstemiyorum bunu yapmak. İçinde simler var bu arada. Minik minik simleri var içinde. Yapacak bir şey yok. Uygulayacağız yani. Biraz ben böyle elimin üstüne alacağım şimdi. Hmm. Şöyle bir fırçanın üstüne alacağım. Aslında elle uygulasak çok daha mantıklı olacak ama damgalanırsa diye korkuyorum ve korkunun hiçbir şekilde bize bir faydası yok şu anda. Damgalanacak. Evet. Çok böyle likit ve su gibi bir likit arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum önce. Az uygularsanız ama çok kötü görünmüyor. Bir şey değil mi? Bu fırçayla olmayacak diye düşünüyorum ama ne diyorsunuz bilmiyorum. Deneyelim mi? Şöyle bir oturtalım, hemen fırçayla dağıtmaya çalışayım, bakayım ne olacak. Ha, oldu. Aa, korkmamak gerekiyormuş, tamam. Görüyorsunuz değil mi? Bu arada sürerken su gibi sürülüyor. Yani bayağı böyle su su. Alttaki ürünler kalktı mı? Evet. Bu arada sabitleniyor, onu da söyle, bayağı sabitleniyor. Aynen öyle. Cuk oturdu, hiçbir yere kıpırdamıyor. Ama e, ben bunun yüz için bilmiyorum çok kullanılabilir olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Konuşacağız. Kalsın. Şimdi hmm, hadi bakalım yine böyle bir e, şeydeyiz. Ne derler onun adına? Ne yapacağımızı bilmez bir vaziyetteyiz. Son ürünümü kullanacağım. Juicy Tint kullanacağız. Bakalım bu bize neler yapacak? Nereye uygulasak? Şuraya. Yok. Şuraya mı? Hadi buraya. Oo, renk bir kere çok iyi. Böyle renkler kalp. Ben bu çıkmayacak diye biliyorum ben ama çıkmayacak mı acaba gerçekten? Hadi bakalım. Hem yanakta hem dudakta uygulandığı için şimdi yanaklarda biraz böyle elimin üstüne alacağım. Ee, <laughs> korkuyorum. Biraz allığımın üstüne de alıyorum ve iki tarafıma da şöyle dağıtacağım. Gerçekten korkuyorum. Yapışıp kalmasından şu an ödüm kopuyor arkadaşlar. Çok korkuyorum. Ama kalmadı. Aynen. Aa, rengin güzelliğini görüyor musunuz bu arada? Çok güzelmiş bence. Şimdi yanaklarla da işimizi bitirdik. Hiç çerçeve kullanmadan önce dudağımda sadece kendisini deneyeceğim. Bakalım bu, ben çerçeveleri genelde dışarıdan çekiyorum ya. Bakalım ona izin verecek mi? Nasıl duracak? Nasıl görünecek? Çok merak ediyorum. Hemen uygulayalım bakalım. Daha dışarıdan uygulayacağım.
Hmm. Bayağı izin verdi bu arada. Aha, çok güzel bir rengi varmış. Rengin güzelliğini görüyor musunuz? Evet, tint de bu şekilde görünüyor. Hiçbir şekilde dudaklarımda çerçeve yok. Tamamen kendisi ve kendi kapatması yani. Çok güzel. Gerçekten rengi de bu arada güzel. Ne diyorsunuz? Biraz daha uygulasak mı? Bu arada gün kaçıyor. Ben çok oyalandım bugün. Çok keyifle yaptım yani makyajı. O yüzden biraz fazla takıldık buralarda. Azıcık daha uyguluyorum. Evet, bu şekilde bir görüntümüz var. Şimdi birazcık kurumasına izin verelim ve alttaki renk nasıl olacakmış ona bakacağız en son. Ama ben elimdekilerden size şimdi göstermeye çalışacağım zaten. Bu çok sarı. Görüyor musunuz bunun ne biçim bir sarı olduğunu? Ya sarı güzel bu arada, hani yakışana yakışacak bir renk. Onu da söyleyeceğim ama yüzünüzde bu arada o kadar sarı görünmüyor. Şimdi şuna bir bakalım. Islak bir mendilim var. Nasıl çıktığına ve çıkmadığına daha doğrusu. Oo, güzel. Şimdi dudaklarımı temizleyeceğim. Sonra tekrar süreceğim bu arada. Aa, dudaktan daha çok çıkmıyor bu. Oha! Kalıcılığı görüyor musunuz? Ve kalan rengi görüyor musunuz? <gasps> Çok güzel değil mi? Aşık oldum bu tinte. Favladım ben bu tinti. Hemen bakalım burada nasıl duracak şimdi. Islak mendille silinmiş hali de böyle görünüyor. Ben dudaklarımı dışarıdan çerçeveliyorum ve şu an o dışarıdan çerçevelediğim kısımlar da renkli görünüyor. Görüyorsunuz değil mi? Bayağı güzel. Ben o zaman şimdi rujumu da süreceğim. Ondan sonra şey yapacağım. Tekrar geleceğim. Ne arıyorum şu an gerçekten hatırlamıyorum. Ruj süreceksen ruju arıyor olabilir misin acaba? Tabii ki bu makyajı glosssuz bitirmeyecektik. Evet, makyajımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bir minicik ürünlerin üstünden geçelim ve yavaştan, hatta hızlıca kaçalım çünkü akşam olmuş üzere. Olmuş üzere mi? O kadar konuşamıyorum ki artık ben kelimeleri vereyim. Siz cümleleri kurun. Nasıl fikir ama? Çok iyi değil mi? Hadi devam ediyoruz. Daha doğrusu sonuna geldik artık dediğim gibi ve şimdi ürünlerin üstünden geçelim bakalım artık bir zahmet. Bu likit aydınlatıcı ile başlayacağım. Şunu söyleyeceğim. Evet, şu anda elimde de görüyorsunuz zaten ve gerçekten şaka gibi sabitleniyor. Hiçbir şekilde oynamıyor. İlk sürerken su gibi, gerçekten su sürüyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz.
Ee, ama şöyle bir durum var ki ürünleri yerinden oynatıyor ve birazcık simli bir arkadaş. Bu neden olmasını isteyen tabii ki kullanabilir, bir sıkıntı yok ama bana kalırsa nemlendiricinin içine karıştırılıp tam böyle yaz akşamlarında vücuda kullanmalık bir ürün diye düşünüyorum ve ben bunu yüzüme kullanmayacağım, onu söylemek isterim buradan. Şimdi bir diğer ürün de bu beyaz eyeliner. Hayatımda ilk defa beyaz eyeliner kullanmış olabilirim. Alışkın değilim. Ee, oturup da kullanmayacağımı düşündüğüm ürünlerden bir tanesiydi aslında. İstek olarak geldiği için böyle bir makyaj yapalım istedim bugün. Bu tarz bir makyajla kullanmak isterseniz belki olabilir. Aslında beyaz eyeliner kullanmak isterseniz yine belki olabilir. Opaklığı görüyorsunuz, gerçekten güzel bir opaklığı var. Ve sabitlenmeyi de size göstermek istiyorum. Hiçbir yere oynamıyor. Yalnız çok kalın bir uygulama yapıyor ve uygularken kuruyor. Yani ben kullanımını çok rahat bulmadım. Sadece bunu söylemek istiyorum. Son olarak Golden Rose'un Juicy tintlerinden dört numarasını kullandık. Biz bugün dudağımda görmüş olduğunuzda dört numara. En çok bunu beğendiğimi söyleyebilirim. Sadece bunu beğendiğimi de söyleyebilirim. E, uygulaması da çok kolay, sürdüğünüz hali de çok güzel, çıkardığınız hali de çok güzel, yanaklarda duruşu da çok güzel, dudaklarda duruşu da çok güzel. Gerçekten çok sevdim. Kalıcılık olarak konuşamıyoruz henüz biliyorsunuz ki. Sonradan bakıp onunla ilgili de mutlaka bilgi vereceğim ve bitti. Evet, makyajımızı yaptığımıza, ürünlerin üstünden bir minicik geçtiğimize göre ben artık yavaştan kaçabilirim. İsterseniz Insta ve TikTok'tan beni takip edebilirsiniz. İsterseniz denememi istediğiniz ürünleri bana yorum olarak bırakabilirsiniz. İsterseniz beğendiğiniz videoları sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Artık yavaştan kaçıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Öptüm.